Bırak.
Asu, hoş geldin. Sen de geldiğine göre artık kutlamaya başlayabiliriz değil mi? Şampanyasız kutlama olmaz biliyorsun.
Neyi kutluyoruz biz?
Neyi mi? Senin cesaretini. Oh, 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 yavaş, yavaş. Oh. Ah. Ben sana ne dedim Asu?
Ne dedin?
Hazal'a zarar verecek bir şey yapma dedim değil mi? Dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi Asu?
Ben bir şey yapmadım Damir. Gerçekten bir şey yapmadım.
Bir şey yapmadım ben. Damir, yemin ederim bir şey yapmadım. Damir ne yapıyorsun?
Hazal'a aldığım arabayı görmüşsün. Basına sızdırmışlar fotoğrafları. Bugün bütün gazetelerdeydi.
Ben sızdırmadım. Ben sızdırmadım. Çok saçma, ben yapmadım. Ne yapıyorsun? Damir.
Hiç nefesini boşuna harcama Asu. Çünkü buna ihtiyacın olacak.
Damir! Damir dur!
Ne var abi?
Şuna bir bak. Önemli.
Kimin telefonu bu?
Azra'nın.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Şimdilik nefes almana izin veriyorum Asu. Ama Hazal'a zarar verecek herhangi bir şey yaparsan, hatta aklından bile geçirirsen seni büyük bir zevkle öldürürüm. Anladın mı?
Anladım. Anladım.
Aferin.
Gel. Gel hadi seni evine bırakayım.
Korkma. Gel hadi.